Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Efendim hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Yine güzel bir İstanbul günündeyiz. Dışarıda güneşimiz var. Bir fabrikayı gezdik. İstanbullulara, 16 milyon İstanbulluya ekmek üretecek olan bir fabrikanın nasıl yapıldığını birlikte gördük, gezdik, işçilerle sohbet ettik. Değerli arkadaşlarım, yeni bir siyaset anlayışını Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Yeni bir siyaset anlayışı. Siyaset halka hizmet etmekse, ki biz öyle anlıyoruz ve öyle yapıyoruz. Bütün belediye başkanlarımız halka hizmet etmek için 24 saati kullanıyorlar. 24 saat çalışıyorlar. O zaman biz halka hizmeti nasıl götüreceğiz? Hangi anlayışla? Bizim felsefemiz ne olacak? Bu felsefenin ipuçlarını Sayın Başkan konuşurken zaten ifade etti. Dedi ki 16 milyon için çalışıyoruz. Şeffaf bir yönetim var. Halka hesap veriyoruz. Olağanüstü, olağanüstü sözler bunlar. Bizim siyaset kurumunun henüz daha içine sindiremediği olağanüstü sözler. Eğer siyasetçi kullandığı paranın halkın parası olduğunu bilir ve o çerçevede harcadığı her kuruşun hesabını halka verirse yeni bir siyaset anlayışını inşa etme yolunda adım atıyoruz demektir. Bütün belediye başkanlarımız aynı felsefeyle yola çıkıyorlar ve aynı felsefeyle çalışıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Hükümetin dışarıdan aldığı krediden bizim belediye başkanlarımız çok daha ucuza kredi bulabiliyorlar. Neden? Daha güvenilir. Neden? Bilançoları, bütçeleri daha şeffaf. Herkes baktığında, işin uzmanı baktığında evet diyor, bu bilanço yeterli, bu bütçe yeterli. Dolayısıyla ben size daha düşük kredi verebilirim diyor. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'yi yönettiğimizde de aynı tablo ortaya çıkacaktır. 83 milyon insanımız Londra'daki bir avuç tefeciye mahkum edilmeyecektir. Bu o anlama geliyor.
Bütün Türkiye'de hepimiz çalışacağız, hepimiz üreteceğiz, hepimiz kazanacağız ve bu ülkede yoksulluğu tarihe gömeceğiz. İstanbul aslında küçük bir Türkiye. Dünyanın en önemli metropollerinden birisi. 21. yüzyılda hala İstanbul'un ulaşım sorununu çözemiyorsak dönüp bakmamız lazım. Neden çözülemedi bugüne kadar? Temel atmak kolay. Koyarsınız bir kürsü, mikrofonlar tamam, çağırırsınız vatandaşları, temel atarsınız. Ondan sonrası önemli. Attığınız temel hayata ne zaman geçecek? Planlamasını yaptınız mı, yapmadınız mı? Kaynağını buldunuz mu, bulmadınız mı? Asıl önemli olan bu. Geçenlerde 15 milletvekilimizi Şanlıurfa'ya gönderdik. Şanlıurfa'da Sayın Başkan, Şanlıurfa'da şehir hastanesinin 5 kez temeli atılmış. 5 kez kürsüler kurulmuş, temeller atılmış. Ben de tabii konuşma sırasında herhalde inşaat devam ediyor diye söyledim. Hayır dediler efendim. Ortalıkta inşaat diye tek bir tuğla bile yok. 5 kez temel atılmış. Burada da benzer olay. Güzel. Metro yapacağız diyorlar. Açılışlar tamam, temeller tamam, arkası yok. Şimdi arkasını Büyükşehir Belediye Başkanımız ekibiyle beraber dolduruyor. Bir şey daha söyledi. İşi uzmanıyla beraber, beraber arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz dedi. Özellikle ben bir kadın kardeşimiz, hocamız, ilk açılışı o yaptı. Raylı Sistemler Daire Başkanı, bu mücadeleyi yapan bir kadın olması dolayısıyla da ayrıca çok mutlu olduğumu da ifade etmek isterim. Kadına yönelik şiddetin hala Türkiye'nin gündeminde olduğu bir dönemde, bir büyükşehir belediyesinde bir kadının Raylı Sistemler Daire Başkanı olması ayrıca Türkiye içinde, dünya içinde anlamlıdır. Bu bağlamda da biz işi ehline teslim etme konusunda ne kadar kararlı ve inançlı olduğumuzu da gösteriyoruz. İşi ehline teslim ettiğinizde ne oluyor? Yine Sayın Başkan söyledi. İsraf olmuyor, israf.
Eğer israf haramsa, israf savurganlıksa, israf milletten alınan vergilerin amacına uygun harcanmamasıysa, ayrı bir dünyaysa o dünya bize kapalıdır. Biz her kuruşun yerli yerinde harcanmasını isteriz. Her kuruşun hakkını vermek isteriz. Çünkü biliriz ki o paranın içinde tüyü bitmemiş yetimin hakkı vardır. Bu bağlamda bakıyoruz ve bu bağlamda düşünüyoruz. Belediye başkanlarımıza engeller çıkarıyorlar. Sanıyorlar ki biz bu engelleri çıkardığımızda belediye başkanları hizmet üretemez. Hayır efendim. Belediye başkanı arkadaşlarıma söyledim. Asla şikayet etmeyeceksiniz. Göreviniz önünüze çıkarılan engel ne kadar büyük olursa olsun onu aşıp hizmete devam edeceksiniz. Ve belediye başkanlarımız da bunu yapıyorlar. Hizmetse hizmet, evet. Hesap vermekse hesap vermek. Yeni siyaset anlayışının temel unsurlarından birisi de şudur. Halka hesap vermenin onurlu bir görev olduğunu siyasetçi kabul etmek zorundadır. Ben milletime hesap veriyorum. Ne kadar güzel bir şey. Onun parasını harcıyorum. Ne kadar güzel bir şey. Harcadığım paranın karşılığını alkış olarak alıyorum. Evet. Harcadığım paranın karşılığında ya Allah razı olsun güzel hizmet yapmış dendiği andan itibaren biz zaten dünyanın en mutlu insanı oluruz. Yeni bir siyaset anlayışı bu. Ve yeni bir siyaset anlayışı sevgi üzerine kurulu. Sık sık tekrar ederim. Devlet kinle yönetilmez. Öfkeyle yönetilmez. İntikam duygusuyla bir devlet yönetilmez. Devlet bilgiyle yönetilir. Birikimle yönetilir. Erdemle yönetilir. Tecrübeyle yönetilir. İşi eline verdiğiniz zaman o işi yönetmeniz çok kolaydır. Ana ilkeleri belirlersiniz siz. Verirsiniz, işin ehli olanlar alır, o işi götürür ve sonlandırırlar. Ve yine belediye başkanı arkadaşlarımdan şunu istedim. Asla ve asla işi eline verirken bir politik tercih içine, özel bir politik tercih içine bu bizim partili getirelim bu işin başına ama o işi hiç bilmiyor. Olmaz. Bilecek. O işi bilecek. Çünkü biz ne istiyoruz? Başarı istiyoruz. Ne istiyoruz? Bu metro hattının temeli atıldı ama orada kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Temeli atıldı ama orada kalmayacak. Bu metro hattı bitecek. Nasıl bitecek? İşi verdiğiniz zaman ehline bu iş bitiyor. Finansmanıyla, yapımıyla, çalışmasıyla, takvimiyle her şey tamam. İşte ekmek fabrikasını açarken, daha doğrusu temelini gezerken, inşaat çalışmasını yerinde görürken başındaki kişi gayet genel müdür, gayet açık ve gayet net.
2022'nin başında burada ekmek üretimine başlayacağız diyor. Takvimini söylüyor. Şu tarihte inşaat bitecek, şu tarihte makinalar birbirine montajı yapılacak. 2022'nin başında da biz burada ekmek üretmeye başlayacağız diyor. Nedir? Bir mühendis gözüyle inşaatın ne zaman başlayacağını, ne zaman sonlanacağını bütün ayrıntıları koymuş. Planlarını yapmış. İşi eline teslim ettiğiniz zaman işlerin ne kadar kolay yürüdüğünü görüyorsunuz. Girit bir iş değil aslında. Kolay bir iş. Neden? Zaten mühendisin görevi o. O işi en iyi o biliyor. O bildiğine göre de ona teslim edeceksiniz ve sonlandıracak. Değerli arkadaşlarım, kalıcı ve köklü çözümler. Bu da çok önemli. Sayın Başkan konuşmasında köklü çözümler, kalıcı çözümler. Çünkü yapay çözümler, geçici çözümler sorunu çözmez. Tam tersine sorunu derinleştirir, çözümünü daha pahalı hale getirir. Kalıcı ve köklü çözümler ürettiğiniz zaman hem kısa sürede sorunu çözersiniz, hem maliyeti büyük ölçüde düşürmüş olursunuz. Bunu yapıyoruz. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz ve mutlaka başarı sağlayacağız.